Başlatıyorum artık. Hadi let's go.
Hep çok üzülüyor. Önemli olan oyun oynamak.
Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Bak şu an neyi bekliyoruz ki? Bak şimdi geçsem ne olacak? Neyi bekliyorsun?
Bak herkes bekliyor ama.
Niye abi?
Çünkü kırmızı yanıyor.
Şuna basan yok çünkü. Bak yandı.
Adam yön veriyor ya. Trafiğe yön veriyor eleman.
Arkadaşlar çok tuhaf işler var burada. Avrupa bitmiş. Hizmet sıfır. Bildin mi tam o? Online'ında böyle. Rakun. Rakun.
Tanıdılar, kaçın.
Ay.
Rakun diye geldi bu adam şu an. Oğlum ne haber ya?
Türkiye'de olsa var ya. Yani şimdi burada Almanya'da.
Aa canım yapıyor değil mi?
Aa, canım tabii ya. Biticin abi gel sana kurban olsun.
Gidiyor gidiyor bisiklet.
Bir tane normal adam olmaz mı ya?
Ne mi bitiriyor? Ben başlayayım.
Ben saklanıyorum, masanın altına geçiyorum.
Kitle kapıyı kitle. Kapıyı aç lan.
Ya nasıl ölmedin Mete ya?
Merhabalar herkese.
Olaydı şöyle bir hayatımız Eray'la var ya, ben de aynısını yapardım.
Bir aniden geliyor.
Bununla takılmayın. Bununla takılınca diksiyonunuz gidiyor, konuşamıyorsunuz. Birkaç gündür uzan bir şeyleri konuşabiliyorum. En azından kendimi ifade edebiliyorum.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Gece annenizi uyandırdığınızda hiç normal uyandığını gördünüz mü? Anne. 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 <gasps> Ne oldu oğlum, ne oldu? Ne oldu ya?
Abi tırdaki yatakta mercimeği fırına verdin mi? Yatakta fırın ne gezer? Ha fırın varsa bile mercimek fırında ne gezer? Ha mercimek fırına girse bile onu çıktığında nasıl yiyeceksin? Mercimeklerin çorba değil mi? Bir de ismini çorbacı yapmışsın. İsmin de çorbacı. Daha mercimek yapmayı bilmiyorsun. Eşşoğlu eşek. Rahatsız ya.
Kamera sol üstte. Ananı s**eyim, 2 dakika kafamı çevirdi.
Senin yanında bile değilim.
Ha ben ölmüş tamam. Ben kimseye vurmadım Efe dışında. Lütfen bana vurun.
Ya kes lan ağlama. Ben kimseye vurmadım.
Güçlüyüz birlikte maymun.
Kim bilir geçmişinde seni bugün bile yoran neler yaşandı.
Oğlum Sinco ne mutlu olmuş ya oyun oynarken. Bu oyundan ya bu kadar keyif alınmıyor normalde diye biliyorum ya ben. Bu nasıl bir keyif ya kardeşim?
Taksi lazımdır abi.
Bu ne? 11.30'da gelsin hanımefendi.
Chat, Ferit abiye mi daha çok yakışıyor forma, bana mı?
Bir ayağa kalkar mısın Oğuz abi?
Ayağa kalkmayayım ya. Ayağa kalkamam. Ayağa kalkamam.
Kanka incecikmiş ya. İncecik.
Ayağa kalkamam.
Evet, o hissiyatı vermeye başladı bana. Ben de dedim ki hani demek ki yeni dostları, yeni arkadaşları var. O yüzden arayıp rahatsız edeyim, onlarla eğlensin dedim.
Eyvallah.
Ama yani ben böyle anlaşılacağını bilmiyordum.
ederim. Teşekkür ederim.
Zaten o dostlarını bulmuş.
Teşekkür ederim.
Biz her zaman yine burada. Niyazi burada, onu bekleyeceğiz yani hiç sıkıntı yok.
Teşekkür ederim. Ya ne anlatıyorsun oğlum be? Ne boş drama yaptın be oğlum be? Ne üstün be, ağzın çenen açılmış yine Beykoz orospusu gibi. Ne anlatıyorsun be oğlum? Boş yapma be abi. Boş yapma kurusu koyayım silah ya. Attığın mermiler tutmuyor be kardeşim. Konuşma, ne anlatıyorsun be oğlum be? Sus be oğlum be, yeter artık.
Bize şey yapar mısın? Bize Tesla şakası yapar mısın? Arkadaşlar pardon. Dün bir İtalyana gittik. İtalyan restoran. Pardon. Ama bir de bilerek benim buradan veriyorsunuz bak ama.
Bu şaka mı ciddi?
Bak bak oradan yapıyor.
Öyle bir şakası var Tesla'nın.
Yapsın bir daha. İnanmıyorum. Kemal gerçekten yaptı.
Aynen gerçekten osurdum aşağı. Yani sen de insanların arasına bak, Almanya'dan dostlarımız gelmiş ya.
Sardı. Ne amına.
Ben bu sporu yapıyorum ha. Ben bu sporda varım.
Ben öyle Flash'ın bilmem neyin oyununa gelecek beni bunlarla etkileyebileceğinizi zannetmeyin. Molotov'u beğenmedim.
Çok iyi oynuyor lan harbiden.
Sis bombası fena değil. F10'a kapat. Senin Allah belanı versin. F10'dan bir oyun niye F10'da çıkar ki oyundan ya? Niye F10 oyun kapatır bir oyununda, onu anlayamadım ya.
I think you can toggle the legs on and off. Try F10 and then they should fade away.
Herkes bir de aynı makara yapmış ya bir de.
Kaçtık için.
SMG'si var ücretli.
Hayırdır birader? Sen neye baktın? Bakıyorum öyle, karar veremedim. Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Kodumun manyağı! Adam benimle dalga geçiyor. Lütfen yardım edin.
Kafes tetiklendi.
İrem, pusuyoruz.
Pusuyor muyuz? Nasıl ya?
Evet.
Niye herkes CS oynamaya başladı? Oğlum Source 2 geliyor. Herkes ona hazırlanıyor. CS2 çıkıyor oğlum, daha ne olsun?
Lan.
Araba.
Araç. Yat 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 yat.
Araba buradan geçiyor. Benim buradan, ben kulübenin içindeyim.
Ama senin bak.
Ne oldu?
Gel gel. Ghost bu ya piç.
İngilizce genç yaşlı herkesin meselesi. Orta öğretimde tanışsak da
Source 2 değil mi oğlum ismi? Source. Source mu olarak söyleniyor? Source 2 mi diyorlar?
Bilenlerin sayısı çok az ama çoğunluk derdimi anlatacak kadar konuşuyorum iddiasında. Ekibimiz sokağa çıkıp küçük bir test yaptı. İşte tebessüm ettiren sonuçlar.
İngilizce konusunda oldukça iddialıyız. Peki bu gerçekten böyle.
Place. English. Where?
School.
School. Ha, school quit. Çıkışı, okul çıkışı.
Why you group up here?
We have to go back to the hotel.
Where from?
We are from Belgium.
Nice. School quit dedi ya. Why group ne ya? Why group?
Why group ne ya? Niçin grup?
Ya salak, sen dedin school quit daha mı iyi yani?
Okul çıkışı mı?
Hayır, bir ara şey yaptı ya. Ver.
Çocuk da bekliyor bir şey çıkacak diye. Ulan hiçbir şey gelmedi aklıma ya. English. Ver.
Gözlerindeki çaresizliğe baksana kanka. Her şeyin bittiğini bir Hello'dan sonra anladım.
Cezasını verdi.